Gülşen son dönemde yeni şarkılarından çok cesur sahne kıyafetleriyle gündemden düşmüyor. Fit vücudu ve güzelliğiyle yıllara meydan okuyan 45 yaşındaki ünlü popçu her hafta konserden konsere koşturuyor.
Kör olayım yar, sürünürüm yar, her daim yar.
Gülşen geçen cuma günü ise eşi Ozan Çolakoğlu'yla beraber Bebek'teydi. Edis'le seslendirdiği Nirvana şarkısındaki örgülü saç imajına geri dönen ünlü popçu kuru temizleme dükkanına girdi. Çolakoğlu da bu sırada Gülşen'i arabada bekledi.
Ya beni gelip alırsın buradan, ya da bir ses duyarsın oradan, öldürürüm kendimi.
Gülşen işlerini bitirdikten sonra elinde torbayla soluğu eşinin yanında aldı.
Ozan Bey de biraz ağaç oldu sanırım. Birkaç kelime alalım mı?
Bütün kıyafetleri herhalde birlikte emeği verdiniz.
Birkaç kelime alalım mı?
Yeni şarkılar hazırlayan Gülşen daha sonra Ozan Çolakoğlu'yla beraber Levent'teki stüdyolarının yolunu tuttu. Ünlü popçu böylece bir kez daha hakkında çıkan boşanma haberlerine yanıt vermiş oldu.
Seni, seni, en çok seni.